Benim gözlerim yaşardı mutluluktan ya, şaşkınlıktan ağlamak üzere. Biz böyle şeyler görecek miydik ya?
İşte ben size...
Sıradan oh, wow olmadım yani.
Wow olmadın.
Olmadım. Hı hı, olmadım.
Peki.
Şu tabağı hazırlamak, hatta bana verin şu anda bu malzeme beş dakika.
Beş dakika. Bak nasıl bildim.
Sizinle... Siz bu tabağı beş dakikada yapın, ben e, size bütün mal varlığımı vereceğim.
Çanağı beğenmedim.
Neden beğenmedin?
Sevmedim ben yani.
Neden?
Tuzsuz geldi, tatsız geldi, renksiz.
Neyini sevmedin?
Renksiz mi?
Gıda boyası mı atmam lazım?
Evet, biraz
Neyi sevmiyor anlamadım.
Kereviz, kereviz bu renk olur.
kereviz. Biraz daha sarı olabilirdi.
Sarı.
Sarımsı, evet Zuhal Hanım.
Gülüyorum sadece.
Kereviz.
Sadece gülüyorum yani. Hanımefendi siz sabahları böyle krep mi yapıyorsunuz?
Evet.
Böyle yapıyorsunuz.
Ispanak koymuşsun, yeşillendirmişsin.
Tamam, sizden resim istiyorum. Ee, rica ediyorum, böyle krep yapıyorsunuz, sizden resim alacağım.
Ya ne yapmışsın ki abartıyorsun? Kabul.
Ya aman.
Aman sen de be Murat üf.
Yani böyle şey mi buldun bana?
İki ıspanak koymuşsun, sıktırmışsın, bohça bir şeyle
Evet.
Evet.
sarmış,
Aynen.
Yani ıspanağı haşlamışsın, suyunu koymuşsun, gelmiş bana hava atıyorsun.
getirmiş.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün T V sekizde.